Umuda Engel Yok Derneği ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın birlikte organize ettiği Akçakale Kitap Kahve, Fiziksel Aktivite, Egzersiz ve Spor Salonu dualarla açıldı.
Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi sana sonsuz hamdü senalar ediyoruz.
Umuda Engel Yok Derneği'nin Akçakale'deki gençlere ve engellilere yönelik hazırladığı proje, Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından kabul edilerek Akçakale halkının hizmetine sunuldu.
Umuda Engel Yok Derneği olarak iki bin beş yılında ilk harekata başlarken Umuda Engel Yok Derneği engellinin, yetimin, kimsesizin, fakirin, fukaranın umudu olacak demiştik. O yolda da hamdolsun bugünlere, bugünlere kadar ulaşmış, ulaşmış bulunmaktayız. Bugün gerek yazılı, gerek görsel, gerek sosyal medyadan bizleri takip edenler, gerekse birebir şifa halinde bulunduğumuz insanlar bu yaptığımız çalışmalara şahit olmuşlardır ve şahitlik edeceklerine de yürekten inanıyoruz.
Projenin açılış törenini Akçakale Kaymakamı Oltan Bayraktar, İlçe Müftüsü Selahattin Özçelik, Devlet Hastanesi Başhekimi Emre Altun, Başhekim Yardımcısı Mehmet Gümer, Akçakale Ziraat Odası Başkanı Mehmet Ayhan, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkan Yardımcısı İsa Argiş, Şanlıurfa Kent Konseyi Başkanı Adil Saraç, Hüdapar İlçe Başkanı Halil Aydın, Sivil Toplum Örgütü Başkanları, engelliler ve vatandaşlar katılım gösterdi. Kitap Kahve Projesi bir yıl, Fizik ve Tedavi Merkezi ise altı ay Akçakale ilçesinde hizmet verecek.
Umuda Engel Yok Derneği'nin Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan tasdik ettirdiği, kabul ettirdiği kahve ve kitap. Diğer projemiz ise sporculara yönelik, egzersiz ve spor aktivitelerine yönelik. Ee, kitap ve kahve projemiz bir yıl, spor aktiviteleri ise altı ayla sürecek. Kitap kahve projemizin en temel esprisi şu, biz biliyoruz ki bölgemizdeki çocuklar zekidir ve her şeyi anlayabilecek kapasitedeler. Biz sadece şunu yaptık, bir ateş yakarak bu çocukları kitaplarla tanıştırmayı istedik.
Proje Koordinatörü Mehmet Dikeç, projenin en önemli amacının çocukların gelişimine katkı sunmak olduğunu belirtti.
Bu çocuklarımızın anlama kapasitelerini güçlendirmek, kendilerini ifade edebilmek, e, üniversite sınavlarında anlama yetilerini geliştirmek anlamında bol kitap okuyarak e, anlamalarını sağlamak. Tabii biz bir taraftan çocukların zihinsel gelişimini sağlamak e, isterken diğer projelerimizi de e, fiziksel olarak hem zihinsel hem bedensel olarak çocuklarımızı e, geliştireceğiz ve bölgemizde ideal çocukların, gençlerin e, yetişmesinde katkıda bulunacağız.